Erkeklerin cildinin kadınlardan daha iyi görünmesinin nedenleri. Birinci cilt yapısı: Erkek cildi, kadın cildine göre daha kalın ve daha fazla kolajen içerir. Bu erkeklerin cildinin daha uzun süre genç ve sıkı kalmasına yardımcı olur. Erkek cildi kadın cildinden yüzde on yirmi beş daha kalın olduğu için erken yaşlanma belirtileri daha geç ortaya çıkar. İkinci sebum üretimi. Erkeklerde daha aktif yağ bezleri bulunur ve bu nedenle ciltleri daha yağlı olma eğilimindedir. Bu yağlılık, cildin doğal nemini koruyarak kuruluğu önler ve cildin daha parlak görünmesini sağlar. Üçüncü hormonal farklılıklar. Testosteron hormonu, erkek cildinin kalınlaşmasına ve yaşlanmayı geciktirmesine katkıda bulunur. Östrojen hormonunun kadınlarda cilt üzerindeki etkisi, menopozla birlikte değişim gösterir ve cilt kalınlığını azaltabilir. Dördüncü makyaj ve kimyasallar. Kadınların sıkça makyaj yapması, cildin nefes almasını engelleyebilir ve makyaj kalıntıları ciltte sivilce, siyah nokta gibi sorunlara yol açabilir. Erkekler genellikle daha az makyaj kullanır, bu da ciltlerinin daha az kimyasal maddeye maruz bırakır. Beşinci tıraş. Erkeklerin günlük tıraş rutini aslında bir tür doğal peelingtir. Bu, cilt yüzeyindeki ölü deri hücrelerinin temizlenmesine yardımcı olur, ancak doğru ürünler kullanılmadığında tahriş edebilir. Altıncı stres ve yaşam tarzı. Kadınlar genellikle daha stresli yaşamlar sürerler. Stres cilt sağlığını olumsuz etkileyebilir. Erkeklerde ise stresin ciltteki etkisi daha az olabilir. Tüm bunlar, kadınların daha fazla cilt bakımı yapmasına rağmen erkeklerin cildinin neden daha iyi göründüğünü açıklayabilir. Bunlar genellemelere dayalı değerlendirmelerdir. Bireysel farklılıklar daima mevcuttur. Daha fazlası için takipte kalın.